Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte çok güzel enfes tavuk çorbası yapacağız. Lokanta usulü tavuk çorbası olacak. Videoya geçmeden önce arkadaşlar sizin için bu kadar emek gösteriyorum. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Emeğimin karşılığının emeğimin karşılığının niteliğinde kanalıma abone olursanız sevinirim. Şimdi isterseniz tavuk çorbanın yapılışına geçelim. Evet, e, şimdi altı bardak suyumuzu koyduk. Bir tane tavuk butu, bir tane de tavuk göğsü koyduk ve bir tane de soğanımızı koyduk. Şimdi otuz dakika boyunca orta ateşte bunu kaynatacağız. Evet, otuz dakika geçti. Şimdi altını kapatıyoruz. Daha sonra tenceremizin ağzını açıyoruz. Evet, şimdi buradaki tavuklarımızı bir tabağa alacağız ve güzelce dideceğiz. Şimdi tavuklarımızı güzelce dittim ve buraya koydum. Şimdi burada suyumuz vardı. Bu suyu şöyle güzel tencereye boşalttım. Şimdi bunu içine bir kaşık tereyağı, bir yemek kaşığı tereyağı koyacağım. Şöyle. Evet. Bir kaşık tereyağımızı koyduk. Şimdi bir yemek kaşığı da zeytinyağımızı koyacağız. Bir yemek kaşığı zeytinyağı. Şöyle bir kaşık, bir yemek kaşığı da zeytinyağımızı koyduk. Bir yemek kaşığı da un koyacağız. Şöyle bir yemek kaşığı da unumu koyuyorum. Evet.
Şimdi zeytinyağımızı bir yemek kaşığı zeytinyağı, bir yemek kaşığı tereyağı, bir yemek kaşığı da unumuzu koyduk. Daha sonra bunu unun kokusu çıkana dek kavuracağız. Şimdi unun kokusu geldi ve bunu daha önceden aldığımız tavuk suyunu döküyoruz. Evet. Şimdi tekrardan bu su kaynayacak. Şimdi suyun kaynamasını bekleyelim. Daha sonra devam edelim. Suyumuz kaynadı. Şimdi iki yemek kaşığı da pirinç ekliyorum. Evet. Şuradaki şeyi alacağım. Evet. Şimdi hafif tekrardan kaynayıncaya kadar bu burada duracak. Şimdi çorbamızın terbiyesini yapacağız. Şöyle bir tane diş, bir diş sarımsak alıyorum. Güzelce rendeliyorum. Bir tane yumurtanın sarısını alıyoruz. Daha sonra sarımsaklarımızı ekliyoruz. Şimdi tavuğumuzun terbiyesini yapıyoruz. iki yemek kaşığı yoğurt ekliyoruz. Yoğurdu ben nohuttan yapıyorum mayasını. Onu da yan taraftaki anahtar şey e, karttan yoğurt tarifesinde görebilirsiniz. iki yemek kaşığı yoğurdumu da aldım şimdi. Evet. Daha sonra yarım limon sıkacağım. Şöyle de yarım limon sıkıyorum. Çekirdeklerini alalım. Limonumuzu da sıktık. Şu çekirdeklerini de alayım. Şimdi bunu güzelce karıştırıyoruz.
Çorbamızdan bir kepçe alıyoruz. Ve buna karıştıra karıştıra ekliyoruz. Daha sonra bu terbiyemizi de çorbamıza karıştırarak ekliyoruz. Evet. Şimdi güzelce bunu karıştırıyoruz. Etlerimizi de karıştırıyoruz. Şöyle atıyorum etlerimizi de. Ve güzelce çorbamızı karıştırıyorum. Şöyle göz kararı karabiberinizi atın. Evet. Bir çay kaşığı da tuzumuzu atıyorum. Evet. Şimdi güzelce tekrardan karıştıralım. Ve çorbamız hazır arkadaşlar. Şimdi bunun altını kapatalım. Üstünde kapatalım. Bir yemek kaşığı zeytinyağını, şey pardon, tereyağımızı koyuyoruz. Bir yemek kaşığı. Kırmızı biberlerimizi de ekliyoruz. Evet. Şimdi bunu güzelce üstündeki yağını da hazırlayalım. Evet, şimdi yağımız da hazır. Artık servis moduna geçebiliriz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi güzelce tavuk çorbamızı yaptık. Şimdi tadım aşamasına geçiyorum. Vallahi billah enfes.
Böyle tavuk çorbası yok gençler. Size de tavsiye ederim, lütfen yapın bunu. Ve yaparsanız Instagram'da beni etiketleyin, yani fotoğrafını paylaşın, etiketleyin. Yemin bile enfes bir çorba, size de tavsiye ederim. Bu videonun da sonuna geldik. Videoyu beğenseniz beğenmeyi ve kanala, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.
M C Pratik bilgiler M C. Hadi gel kanalıma M C. Kaliteli içerik, kanalıma hoş geldin. Ay M C kanalıma abone ol. M.